Selam YouTube. Şu anda tarihlerimiz 28 Aralık ve saatlerimiz de 3.30'a geliyor. Bugün oturup Ocak ayı programımı hazırladım. Son 1-2 gündür hem yaşadığım fiziksel rahatsızlıklardan kaynaklı hem de benim mental yorgunluğumdan kaynaklı hani doğru düzgün masa başına oturamadım. Ben dedim ki madem 1-2 gün kaybımız oldu, tamamen ay bitimini beklemek yerine programını yap ve uygulamaya başla. Bunu yarın uygulamaya başlayacağım. Aralık ayında olmayıp benim yaptığım şeyler oldu. Yani orijinalde TYT matematik çözmeye başladım. Onun dışında TYT fizik tekrarımı fizik evimden yapmış bulundum. Bu yüzden de AYT kısmında kalan eksiklerim illaki oldu. Onu da şu şekilde yapacağım. Her güne rutin olarak yani matematik, biyoloji, fizik ya da kimyadan birisini seçip eksiklerimi tamamlayacağım ve hani Ocak ayı programımı ilerletirken Aralık'taki eksiklerim de kapanmış olacak. Eksik tamamlamaktan kastım da kendim bazı yerleri not alıyorum konularda. Hani bu kaçırdığım soru tipleri olabilir ya da bilmem gerektiğini düşündüğüm kısımlar olabilir. Bunları da her konuda yapamadım. O yüzden de devamını getireceğim. Bundan iki video öncesinde de onu gösteriyorum zaten. Yani nasıl not aldığımı ya da nasıl ilerlediğimi. Onun dışında AYT fizikte Ocak ayında ne yapıyoruz? Çembersel hareket yapıyoruz, basit harmonik hareket yapıyoruz ve dalga mekaniği yapıyoruz. Bunları Özcan Aykın'dan yapacağız. Atom fiziği ya da modern fiziği de ayrı bir başlık olarak aldım. Bunu da Altı hocam çektiği için, hani yenisini çektiği için ondan götüreceğim. Her gün olmasa bile elime geçtikçe arkadan da bunu getirmeyi düşünüyorum. Şubat ayında da elektrik ve manyetizma başlangıcımı yapmış olurum diye düşünüyorum. Hani normalde elektrik çalışacaktım ama yani elektrik biraz benim gözümü korkuttuğu için dedim ki en azından diğer konuları halledeyim. Elektriğe çok temiz bir kafayla başlarım. Ve bu konuları Bilgi Sarmal'dan çözeceğim. AYT kimyada da elektriğe başlıyorum. Organikte opsiyonel yazıyor çünkü hani tamamen bitmeyebilir. Elimden geldiği kadar halledeceğim ve 3-4-5'ten çözüyorum. AYT biyolojide de kalan konularım bunlar. Biski kalmaya devam edecek ama bu kısımları doktor biyolojiden çözüp izlemek istiyorum. Yani izleyip çözsem daha mantıklı olabilir. TYT genel denemesi de kurumda gitmediğim günler evde de olmak üzere yani haftada minimum bir tane genel deneme atacağım. Yani bu konuları çalıştıktan sonra Şubat ayı programımı hazırlarken de bunları yani fiziği 3D'den, kimyayı orbitalden, biyolojiyi de biyotikten olmak üzere tekrara yazarım diye düşündüm. AYT matematik konusunda da Aralık ayında fonksiyon çalışmam olması gerekiyordu ama olamadı. Bu yüzden Ocak ayında olacak. Logaritma ve diziler çalışıyorum. Limit türev integrali inşallah Şubat ayında başlamış olacağım. Yani belki Şubat'ın başı olmaz, ortası ya da sonu olur. Çok net bir şey söyleyemiyorum. Bunları çalışıp 3-4-5'ten çözeceğim. Onun dışında genel hatlarıyla AYT kısmı bu şekilde. Çok da uzatmak istemiyorum. TYT'ye bakalım. TYT adına matematikte rutin olarak orijinal TYT matematik çözeceğim ve haftada minimum 2-3 deneme dedim. Yani Bilgi Sarmal'dan çözmeyi düşünüyorum. TYT Türkçe adına haftada yine minimum 2-3 deneme dedim. Apotem ve Bilgi Sarmal hani bir ondan bir ondan. Ve yani bunun yerine dil bilgisi ya da paragraf branşları da atıyorum ara ara. O da olabilir.
Onun yanında da Haker mi? Aker Hoca'dan tekrar notları çıkarmaya başladım. Mesela yazım kurallarını çok ufak göstereyim. Bunun aynısı ses bilgisinde de var. Ve hani bir videomda da göstermiştim. Şöyle. Ya bunlara devam edeceğim ama hani tamamen konuları bitirmek değil amacım. Ara ara elime geçtikçe yapsam benim için yeterli. Onun dışında TYT Fen'de ne yapacağım? TYT Fen'de fizik, kimya ve biyoloji olmak üzere ayırarak bir program hazırladım. Fizikte fizik evim notlarını ve çözdüğü soruları tekrar ederek MEB'in 3 adımını, hatta şu aşağıda o var, çözmeyi düşünüyorum. Yani TYT fizikte genel olarak kendimi eksik hissettiğim için sanki branşlarla pekiştirmek yerine bunu şu anda çözsem benim için çok daha iyi olacak gibi geldi. Kimyada Ferrum'un notlarını ve denemelerini kullanacağım. Yani hocamız sağ olsun kendisi zaten videoların altında PDF'lerini bırakmış. Buradaki notları okuyup tekrar ettikten sonra denemeleriyle ilerlemeyi düşünüyorum. Onun dışında biyolojide de yine kendi notlarımı okuyarak TS biyopsi denemelerini izler çözerim. TYT fizikte ayrı olarak deneme atmayacağım için haftada 1-2 genel TYT fen denemesi atmayı düşündüm. TYT sosyalde de haftada yine minimum 2-3 deneme bilgi sarmaldan atar geçerim. Her gün ya da 2 günde bir olmak üzere TYT fen derslerinden de rutin oluşturacağım sanırım. Hani bir fizik, bir kimya, bir biyoloji olmak üzere. Ama hani ya bunu da yapmak istiyorum. Geometri beni öldürecek. Geometride normalde dörtgen ve çokgeni aralıkta yapmam gerekiyordu. Ama yapmadım. Ben sadece üçgenleri hallettim ve deneme deposundan bir 3-4 deneme falan çözdüm. Buna devam edip dörtgen ve çokgenleri de artık halletmem gerekiyor. Yani bu konularım da kalacak olan konularım. Yani genel hatlarıyla böyle bir program oldu. Biraz dolu oluyor, yani dolu gözüküyor olabilir. Ama hani artık ocak ve çıtırından birazcık basmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bunları yapabilirsem çok çok iyi. Yine eksiklerim kalırsa Şubat ayı programıma yine ufak ufak eklerim. Hani çok da problem değil benim için. Ufak ufak konuşamadığım noktalar oldu ama videoyu tekrar çekmek istemiyorum. Bu yüzden bence gayet hani iyi, güzel, iyi, güzel. Ya eğer anlamadığınız ya da hani sormak istediğiniz ekstra sorular olursa da aşağıya yazabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.